Bir sürü insan dolaşıyor. Onlara da işlem yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz mutlaka da hani burada bir sıkıntı yok. Buraya parka falan gel. Tamam.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Baharın gelmesi, havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim.
Tamam, sokağa çıkmanız için bir sakınca yok. Ancak evde kalmanız sağlığınız için daha faydalı olacak.
Ben biliyorum yani geceden itibaren başlıyor şey.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Baharın gelmesi, havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim. Baharın gelmesi, havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim.